Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir tarifim var. Fırında sütlü kabak tarifi vereceğim bugün size. Normalde bu tarifi yapmak için aslında çok güzel bir kabağa ihtiyacınız var. Ben normalde dedem benim çiftçi olduğu için harika kabaklar bulabiliyordum. Yalnız bugün maalesef marketten almak zorunda kaldım. Önce bir malzemelerimizi sayacağım, ardından sütlü kabağımızı yapmaya başlayacağız. Şimdi ben önce kabaklarımı tenceremin içine alarak başlıyorum. Şöyle tek tek hepsini tencerenin dibine dizeceğim. Şimdi üzerine bir su bardağı sütümü, çok az su dökeceğim. Çok çok az. Üzerine su gezdiriyorum. Yaklaşık yani 2 yemek kaşığı kadar falan su koydum. Ve yarım su bardağı toz şekerimi döküyorum. Şimdi bunun altını açacağım. Ocakta şeker iyice eriyene kadar, böyle üzerinden köpük köpük sütü kabarana kadar pişecek. Sonra tepsime alıp fırınlayacağım. Evet, süt artık kaynamaya başladı. Kabaklarım da içinde gayet güzel bir şekilde yumuşadılar. Ben altını kapıyorum ocağımın. Böyle bir fırın tepsim vardı. Bunun içine tek tek kabaklarımı dizeceğim. Şimdi tencerede kalan sütü de üzerine gezdireceğim tepsimin. Ve iyice üzeri kabuk tutana kadar yaklaşık 15 dakika kadar fırında kalacak. Ardından servis hazır bir hale getireceğim. Evet, şimdi kabaklarım artık fırında pişti. Böyle süt köpük köpük oldu içinde. Ben artık fırından alabilirim. Yaklaşık 12 dakika kadar falan tuttum fırında. Gördüğünüz gibi hem böyle üzeri hafif köpük köpük oldu, hem kabakların bazılarının üzeri hafifçe kızardı. Tam istediğim gibi oldu. Şimdi ben sunum için tabağa alıyorum.
Şimdi üzerine normalde sütlü kabağı böyle yerseniz de üzerine hafif ceviz serperek inanılmaz lezzetli oluyor. Ama ben kabakla tahini çok yakıştırdığım için üzerine çok az tahin gezdireceğim. Zaten şekerini az koymuştum. Yaklaşık yarım su bardağı kadar koymuştum. Üzerine çok hafif tahin gezdiriyorum. Ve tabii ki kabak tatlısının olmazsa olmazı burada dövülmüş cevizim vardı. Cevizimi de üzerine koyuyorum. Ve kabak tatlımız artık afiyetle yemeye hazır bir hale geldi. Umarım siz de evinizde denediğinizde beğenirsiniz. Gayet hafif ve lezzetli bir tarif. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.